Merhaba, ben operatör doktor Mutlu Cihan Dağlıoğlu. Bugün göz hastalıklarıyla ilgili olarak şekerin gözde yapmış olduğu tahribatları anlatacağım. Diyabetik göz hastalığı gözde şeker hastalığına bağlı olarak görülen bir grup göz hastalığıdır. Bunlar en sık olarak diyabetik retinopati, diyabetik makülopati, katarakt ve halk arasında göz tansiyonu olarak da bilinen glokomdur. iki bin on beş yılı verilerine göre dünyada dört yüz on beş milyon diyabetlinin üçte birinde diyabetik göz hastalığı bulguları görülmüştür. Diyabete bağlı göz hastalığı diyabetlilerde görme kaybı ve hatta körlüğe neden olabilmektedir. Ayrıca diyabetli hastalarda katarakt ve göz tansiyonu riski de artmıştır. Diyabetik retinopati, retinadaki kan damarlarından kanama ve retina içerisine sıvı sızması sonucu görme azalması ve körlükle sonuçlanabilen bir hastalıktır. Bu rahatsızlık genellikle görme azalması ya da görme kaybı olana kadar fark edilmediği için birçok hasta bunun geç farkına varır. Bu yüzden erken tanı ve tedavi çok önemlidir. Belirtileri görme yetisinde azalma, renklerin soluk görülmesi ve düz çizgilerin dalgalı gibi görülmesi. Risk grubundaki hastalar, uzun süredir diyabeti olanlar, yüksek kan şekeri düzeyi olan hastalar, ayrıca hipertansiyon, böbrek hastalığı ve yüksek kolesterol düzeyi olan hastalardır. Tanısı ise ayrıntılı göz muayenesi yapılarak ayrıca retina tomografisi denilen O C T tetkiki ve gerekirse retina anjiyografisi ile konur. Tedavisi ise patolojik retina damarlarının oluşumunu önlemek ve kanamaların gözden temizlenmesini sağlamak için lazer tedavisi, diyabetik maküla ödeminde sıvının vücut tarafından emilmesi için iğne tedavisi, arka göz boşluğuna kanama ve retina yırtılması olması durumunda vitrektomi ameliyatı şeklinde özetlenebilir. Her hastalıkta olduğu gibi bu hastalıkta da erken tanı ve tedavi çok önemlidir. Tedavi protokolüne uyulmadığında bu körlüğe kadar gidebilir. Herkese sağlıklı ve mutlu günler dilerim.